Selamünaleyküm örgü severler. Kanalıma, Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Benim için gerçekten terapi. Ee, şimdi ben çok şahane bir model hazırladım. Buna benzer bir model görmüştüm ama kesinlikle böyle değil. Farklı. Ben bunu kendim tasarladım. Ama çok hoşuma gitti. İki renkle, istediğiniz rengiyle uydurup e, krem rengiyle, kırık beyazla veyahut da bu renkle de hoşuma gitti benim. İstediğiniz rengiyle örebilirsiniz. Çok şahane, kolay ve güzel yazlık bir yelek modeli. Şimdi bunu size göstermeye çalışayım. Arkadaşlar kanalıma abone olur, destek olursanız memnun olurum. Zili açarsanız videomdan haberiniz olur ve sürekli video çekiyorum. Çok isteyerek yaptığım için çok değişik çeşitli modeller yapıyorum. Şimdi şöyle ben örgümü şu şekilde başlıyorum. Biraz ip alıyorum. Her videoda gösteriyorum ama her videoyu da farklı kişiler görebiliyor. Ee, kanalda çok güzel örgülerim var. Onlar görülmüyor. Ee, çok da iyi olmamış dediğim videolar gide, gidebiliyor. Çok izlenmiş diye çok güzel anlamına gelmiyor aslında. Hep öne çıktığı için, hep yüksek olduğu için izleniyor. Ee, ama kanala bakarsanız çok daha değişik ve çok daha güzel, hoşunuza giden modeller olabiliyor. Her örgü kanalı için geçerli. Biri çok tutmuş diye o çok güzel olduğu anlamına gelmiyor aslında. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz ip alıyorum. Şöyle bir zincir örüyorum. Şu şekilde üstüne aldığım ipimi üstüne dolayarak şu şekilde örüyorum. Zincirimi bu şekilde çekiyorum. Üstüne çok rahat, e, muntazam örgü başlaması var. Şöyle ben zincirimi istediğim kadar çekip geleyim. Şöyle zincirimi çektim biraz. Siz e, yelek yapmak isterseniz uzun, e, istediğiniz kadar uzunlukta zincir çekebilirsiniz. Bütün yelek örebilirsiniz. Ya da ben yeleklerde genellikle önce arkaya örerim. Onun enine şeyine göre önleri üstüne koyarak e, ayarlaması daha güzel olur. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum kenara. Üstüne doluyorum. Önündeki deliğime şöyle üç defada çok uzun e, trabzan örmüyorum. Şöyle koyayım. Şimdi üstüne bir defa doladım, battım. Çok kısayken şöyle üç defa da çekiyorum. Biraz daha e, ince durduruyor. Hani daha sıkı görünüm veriyor bu şekilde örmem.
İpim lif ipi. Ama Alize'nin ince iplerinden örebilirsiniz. Lif ipinden de örebilirsiniz. beş tane şu kenara trabzan örüyorum. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum. iki, dört, beş. altıncı zincirim deliğime batıyorum. iki, dört, beş, altıncı deliğime. beş trabzan daha örüyorum. Her deliğime şöyle üç defa da kısayken bir örüyorum. Bir daha örüyorum, bir daha örüyorum. Şöyle beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şu aşağı tarafla e, lastik çiftli olunca biraz geniş durdu. Bunu bir, iki, üç, dört, beşinci deliğime batayım. Şöyle iki, dört, beşinci deliğime battım. Şöyle beş. Ben modellerimi kare kare hazırlamaya başladım. Bunu e, bitir hep modelleri çoğaltınca ular ekler bir şey yaparım diye. Belki seccade örerim. Belki küçük battaniye ularım. bir, iki, üç, dört, beş. iki, dört, beş. Şöyle beş tane trabzan örüyorum. Mesela siz zincirini az çekmişsiniz. Uzun bir arka öreceksiniz ama zincir şurada bitti. Ne yaparsınız? Aynı ipin aynısından şuradan şöyle örerim. Şuradan zinciri çekmeye devam ederim. Şöyle. Geri sökmem. Zincir için zinciri buradan devam ettirirsiniz. Geri sökmezsiniz. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. Bir zincir çektim. Şöyle döndüm. Şu deliğimden şuna yan. Normalde şöyle değil. Aynı deliğin önündeki deliğin içinden şu tarafa doğru şöyle örüyorum. Aynı delikten dört, beş. Şöyle beş olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi beş zincir çektim. Şuraya battım. Şöyle aynı önündeki deliğin içinden şu tarafa doğru iki, üç, dört, beş. Ben sürekli tasarım yapabiliyorum. Tekrar bir farklı model çıkartabiliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şu zincirin bitiminden başlıyorum. Şöyle şöyle yan yan örüyorum. Şöyle beş olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şu zincirin bitiminden batıyorum. En sonunda da şöyle batıyorum. Şimdi pembe ipime geçeceğim. Şöyle geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Üstüne doladım. Şuraya şöyle trabzan ördüm. Kenar zincirimle beraber beş tane trabzan ördüm. Şimdi ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyorum. Şu en alttaki zincirimin içine şöyle batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyorum. Üstüne doladım. Şu trabzanımın üstüne şuraya çıktım. Şöyle trabzan örüyorum.
Şöyle beş tane trabzan ördüm. Şimdi altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan gidiyorum. Şuradaki zincirimin içine, ortasına, tam ortasına bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üstüne doladım, düzelttim. Şuraya beş tane trabzan örüyorum. Bu yazlık yelekler böyle baharın çok hafif ve dışarıya çıktığında vücut hatını da belli etmeyen, benim çok hoşuma gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya battım. Giymesi güzel oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle videoyu da durdurmadan şu kenara da şu şekilde batıp şuralar hep beş trabzan. Bir zincir çektim, döndüm. Şimdi önümdeki delikten şuna batıyorum. Aynı delikten bir önüne geçiyorum. Aynı delikten bir önüne beş tane olması gerekiyor. Şurayı da şöyle ördüm. beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekip şuradan şöyle örüyorum. Bunu bu şekilde öbür tarafa geçip geleyim. Kenara geldim. Şimdi şöyle şuradan şu ipime geçmek istiyorum. Ben şöyle geçiyorum ipime. Şöyle örüyorum. Bir de ikisini bir örüyorum. Şu kenar şu şekilde oluyor. Şimdi mavime geçtim. iki, üç, dört. Kenara dört zincir çektim. Şöyle sıkıştırıyorum. Üstüne doladım. Şuraya trabzan örüyorum. Şöyle beş tane trabzan örüyorum. Burada kenar zincirim ile beraber beş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Şimdi şurada bir mavi zincirim vardı. O zincire şöyle batıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekip şuraya trabzan örüyorum yine. Şöyle beş tane trabzan örüyorum. Arkadaşlar çok sevdiğiniz e, üretmek mutluluk veren bir şey. Ee, insan bir hobi oluşturmalı ve mutlu olduğu şeyleri yapmalı. Sürekli mutluluk hastalıktan kurtulmayı, e, hasta olmamayı sağlıyor. Sürekli mutsuzluk da hasta ediyor. Mutlu olacağınız şeylere sarılın ve üretin diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kimseyle uğraşmıyorsunuz. O bana ne demiş, bu bana ne demiş. Herkesin hayatında insanlar var. Kırıcı olabiliyor insanlar. Ama oralara çok takılmıyorsun. Mutlu olacak şeyler yapmak gerekiyor. Şöyle batıyorum. Şöyle. Benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde buraya gelip yine aynı şekilde sıraları hep aynı şekilde tekrarlıyorum. Üç renk de örebilirsiniz. Ee, içine farklı renkler de karıştırabilirsiniz. Aynı iki sıra iki sıra. Ama tek renk, iki renk de örebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunların görselini Örgüyle Terapi Instagram kanalımda paylaşıyorum. Oraya da beklerim. Oradan da istediğiniz bir model olursa atabilirsiniz. Eğer elimden gelirse yapmaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.